Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile brüksel lahanası ve patates ile graten yapacağız. Fırında şayet çocuklarınız brüksel lahanasını sevmiyorsa veya siz en güzel şekilde nasıl lezzetlendiririm, yerim diyorsanız buyurun bu güzel yemeğimin yapılışına geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: bir kilo brüksel lahanasına ihtiyacımız var. bir kilo patates, iki yüz milim sıvı krema, iki yüz elli milimlik bardak ile bir bardak süt, bir küçük soğan, bir diş sarımsak, üstüne yeteri kadar kaşar peyniri, iki kaşık un, yeteri kadar tuz, bir çay kaşığından biraz fazla karabiber, bir çay kaşığı muskat ve yeteri kadar yağa ihtiyacımız var. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Buyurun bu lezzetli yemeğimizin yapımına başlayalım. Evet, patateslerimi ben uzun zaman alıyor diye önceden haşladım. Bu şekilde haşladığım patateslerimi soyacağım. Bunları bir kenara alacağım ve arkasından brüksel lahanamı temizleyeceğim ve nasıl haşladığımı birlikte, e, göreceğiz. Bunu dediğim gibi zaman alıyor diye önceden haşladım, koydum kenara. O yüzden sadece soyma işlemi kaldı. Brüksel lahanası çok çabuk haşlanıyor biliyorsunuz. O fazla vakit almadığı için onu şimdi yapacağım. Hepsini patateslerimin bu şekilde soyacağım ve hazırlayacağım. Soyduğum patateslerimi kenara alıyorum. Şimdi brüksel lahanamı temizlememiştim ve yıkamamıştım. Önce şöyle bütün kötü kabuklarını üstten alıyoruz ve bu şekilde brüksel lahanamızı temizliyoruz. İkincisini de aynı şekilde bakın üst kabuklarını alıyorum ve bu şekilde çok kolay bir şekilde hepsini temizliyorum.
Lahanalarımı temizledim. Brüksel lahanalarımı yıkadım. Bu arada suyumu koymuştum. Suyum bir yandan kaynamaya başladı. Bakın iki tatlı kaşığına denk gelecek kadar şeker ekliyorum. Burada çok önemli bir püf noktası. Brüksel lahanasının böyle hafif bir e, acımsı demeyeyim ama keskin bir tadı var. O tadı kırmamız için içine size tavsiyem bir tatlı kaşığı, e, çokluğuna göre iki tatlı kaşığı e, lahananız, brüksel lahananız ne kadarsa ona göre şekerini, tuzunu ekleyin. Ve şimdi brüksel lahanalarım pişene kadar pişecek ama erimeyecek. Haşlayacağım. Ne kadar haşladığımı size söyleyeceğim sonunda. Evet, kaynamış suya attıktan sonra beş dakika kaynattım ve yanıma buz gibi su hazırladım. Direkt bu soğuk suyun içine alıyorum ki brüksel lahanalarım rengini kaybetmesin. Ama siz isterseniz çeşmenin altına bir süzgece direkt boşaltıp suyu akıtarak o şekilde de yapabilirsiniz. Önemli olan kaynar suydan çıkar çıkmaz buz gibi suya atmamız lazım ki böyle sebzeleri renginde hiçbir değişiklik olmasın. Şimdi ocağımı kapattım. Bunun suyunu bir kere daha değiştireceğim. Tamamen soğusun. Ondan sonra yemeğimi yapmaya devam edeceğim. Evet, brüksel lahanamı aldım, patatesimi aldım yanıma. Hepsi birbirine denk gelecek şekilde sebzelerimi doğruyorum. Bakın patatesi bir büyüklükte doğruyorum. Brüksel lahanasını da isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem şöyle ortadan bir kere bölün ki içine de kat kat bütün lezzetler girsin. Şayet bu şekilde kesmeden bırakırsak o sosumuzun lezzeti içine girmeyecektir. Sadece dış kısmı çekecektir sosun lezzetini ve o yüzden brüksel lahanasını yerken böyle yavan bir tadı olacaktır. Ona fırsat vermemek için dediğim gibi böyle bölerseniz ortadan ikiye çok daha lezzetli olacak yemeğiniz. Ama tercihe bağlı tabii ki. İsterseniz bütün de bırakabilirsiniz. Şimdi patatesimi, brüksel lahanamı hepsini bitene kadar doğrayacağım ve burada ikisi birbirine karışmış bir halde hazır olacak. Tencereme bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Birazcık sıvı yağ akıtıyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığına denk gelecek şekilde. Burada brüksel lahanalarımı doğradım, patateslerimi bitirdim. Şimdi güzelce yağım eridikten sonra unumu ekleyeceğim. Bir küçük soğanım vardı, bir diş sarımsağım vardı biliyorsunuz. Onları doğradım. Onları da ekliyorum.
Hafif bunlar böyle bir iki yumuşadığında ununu ekleyeceğim ve kokusu çıkana kadar unu ile kavuracağım hepsini. Soğanım, sarımsağım kendini bıraktı. iki kaşık unumu ekliyorum. Ocağımın altını ortanın altına düşürdüm. Her zaman dediğim gibi unumuzu yavaş kavuralım ki güzelce tam o çiğ kokusu çıksın. Birdenbire kavurursak yanar ve kokusu çıkmaz, lezzetli bir sosumuz olmaz. O yüzden şimdi güzelce ocağımın altını aldım kısık ateşe. Güzelce kokusu çıkana kadar şöyle bir iki üç dakika kavuruyorum soğanı, sarımsağı ile beraber. Unumun kokusu tamamen çıktığına emin olduktan sonra bir bardak soğuk suyumu ekliyorum. Soğuk suyu malzeme listesinde söylemedim. Çünkü burada suya ne kadar ihtiyacımız olduğunu sonradan belirleyeceğiz. O yüzden malzeme listesine dediğim gibi sayma ihtiyacı duymadım. Şimdi burada bir bardak da sütüm vardı. Sütümü ekliyorum. Ocağımın altını bu esnada tabii ki tekrar yükselttim. Şimdi arkasından hiç beklemeden sıvı kremamı ekliyorum. Ve sanırım bir su bardağı daha, pardon yarım su bardağı daha suya ihtiyacım olacak. Yarım su bardağı daha su ekleyeceğim ve böyle sosumu birazcık pişireceğim. Pişireceğim borcamımı önüme aldım. Patatesimi, brüksel lahanamı ekliyorum. Şimdi burada önceden şöyle hafif bir tuz ve karabiber ile sebzelerimi burada önceden bir harmanlıyorum ki çok daha güzel lezzetlensin, birbirine lezzeti yayılsın diye. Sosuma da tabii ki ekleyeceğim daha şeylerimden, e, baharatlarımdan ve tuzumdan. Ama önce burada güzelce bir bunu alt üst yaparak her yerine tuzunun, karabiberinin girmesini sağlıyorum. Çok fazla atmayın ama sadece bir lezzetlendirme işlemi olacak. Şimdi düzeltiyorum sebzelerimi. Burada tenceremin altını kapattım. Bir iki taşırım kaynadı. İçine tekrar burada bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı muskat, olmazsa olmazı dediğim gibi bana göre beyaz soslu yemeklerin muskat ve karabiber. Şöyle yeteri kadar tuzunu ekliyorum. iki çay kaşığı, iki çay kaşığı. Tekrar bir karıştırıyorum. Güzelce baharatlarını, tuzunu içine almasını sağlıyorum. Ve bunu güzelce şimdi sebzelerimin üstüne boşaltacağım.
Evet, sosumu şöyle her tarafına gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Bu verdiğim ölçülerde yaparsanız her şeyi tam gelecek. Toplamında bir su bardağı süt, bir su bardağı yani iki yüz milim pardon krema, bir buçuk bardak da su ekledim biliyorsunuz. Bütün sıvı malzemesi bu. Bu şekilde eğer yaparsanız şayet katılığı, ayarı, her şeyi güzel olacak. Şimdi şöyle bir düzenliyorum. Tabii ki üstüne yeteri kadar bol kaşar peyniri, sebzelerimiz önceden piştiği için çok fazla zamanımızı almayacak. Tamamen böyle güzel peyniri kızarana kadar ve sosumuz kendini çekene kadar önceden ısıttığımız fırında yüz seksen yüz doksan derecede fırınızın ısı ayarına göre atıyoruz ve kıpkırmızı olana kadar pişiriyoruz. Evet, bu mükemmel lezzet pişti. Yemeğe hazır halde soğumadan ben masaya alacağım. İnşallah ailemiz ile güzelce yiyeceğiz. Umarım sizler de bu güzel lezzetli Brüksel yemeğini bir de sihirli kaşığım tarifi ile yaparsınız ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı, şayet videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.